Özel Bodrum Kartanesi Anaokulu ve Gülenperi Sanat Atölyesi'nin birlikte organize ettiği seramik sergisi Oasis Alışveriş Merkezi'nde açıldı. Gülenperi Sanat Atölyesi'ndeki kurslara devam eden çeşitli yaş gruplarındaki çocukların ve Kartanesi Anaokulu'nda okul öncesi eğitimdeki çocukların el becerilerini geliştirmek amacıyla yapılan seramik çalışmaları yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında bir sergiye dönüştü.
Peki bunları yapabiliyor musun? Nasıl yapıyorsun? Anlat bakayım hadi.
Minik ellerden çıkan çeşit çeşit, rengarenk toplam dört yüz altmış eser sergiyi gezenlerin beğenisini kazandı. Gülenperi Sanat Atölyesi'nin sahibi ve aynı zamanda Kartanesi Anaokulu'nun sanat öğretmeni olan Gülperi Panha Angın, okulla birlikte ortak bir yirmi üç Nisan sergisi düzenlediklerini, yetmiş çocuğun yaptığı dört yüz altmış eserle bu seramik sergisini açtıklarını dile getirdi. Angın sergide bulunan yaklaşık yüz eseri atölyeden on üç çocuğun yaptığını ve bütün bu çalışmaların altı ay kadar sürdüğünü ifade etti.
Evet, emek emek çok güzel işlerimiz var. Ee, atölye olarak on üç çocuk var ve e, yaklaşık yüz e, iş var. seksen küsür, doksan iş var.
Kaç gün sürdü hazırlaması?
Hazırlık mı? Detaylar bir ay sürdü. Ondan öncesi bir altı ay. altı aylık bir birikimin e, eseri.
Özel Bodrum Kartanesi Anaokulu sahibi Elvan Bilgin ise seramik sergisini Gülenperi Sanat Atölyesi ile ortaklaşa açtıklarını ifade ederek, Gülperi Panha Angın'da iki bin yedi yılından bu yana birlikte çalıştıklarını, okul öncesi eğitimde seramik eğitiminin çok faydalı olduğunun bilincinde olduklarını vurguladı.
Bu birlikte açtığımız e, dördüncü sergimiz, seramik sergimiz. E, zaten Gülenperi Sanat Atölyesi'nde de e, bizden mezun olan öğrencilerimiz de var devam eden. Yaş ilerledikçe sıra çocukların yaratıcılıklarının nasıl arttığını ve el becerileri yönünden nelerin olduğunu görmüş oluyorlar burada bizim miniklerimizde. E, küçük el kaslarının gelişmesi açısından çok önemli olduğuna inanıyorum. Okul öncesinin ders programında, eğitim programında en önemli derslerden birinin e, ve yaratıcılık geliştiren en önemli derslerden biri seramik dersi olduğunu inancındayız.
Ürettikleri eserlerin görücüye çıktığı sergiyi anne babalarıyla birlikte gezen öğrencilerin mutlulukları ve heyecanları gözlerinden okunurken, eserleri önünde hatıra fotoğrafı çektirmeyi ihmal etmedikleri dikkatlerden kaçmadı. Sergiye gezen büyüklerse minik ellerin hayat verdiği rengarenk eserlere hayran kaldı.